Herkese ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta kaybedersen kutu açarsın challenge oynayacağız. Evet arkadaşlar. Challenging. Kaybetmek. Evet, şimdi Jessie ile oynayacağız. Jessie buydu ya, ondan sizi şaşırttım. <laughs> Çok güldük. Bakın arkadaşlar, böyle yaptığınız ilginç ilginç şeyler, böyle mavi toplar atıyor Jessie. O ilginç bir özelliktir. Şimdi seni öldüreceğim. Tıkır tıkır kombi Orhan Basic Basic Man. Tıkır man. Sen nesin öyle? Aa, Şimdi seni öldürdüm. Ha. Pardon. Kime bakmıştınız? Adama bakmıştık. Adam. Öldürdük hocam. Tıkır tıkır kombi. Demir kum kombi. Anladım hocam. Tabii ki anladım hocam. Tabii ki anladım hocam. Şimdi. Ya kaçmış bu.
Bizim de sendimiz olsaydı mutlu olurduk, mutsuz değil. Durut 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 diro riro. Faruk cana yakın. Ne oldu? Ne oldu? Ultini kullansana ki. Troll ki. Ultiyi boşlamak diye buna denir. Merhaba K, merhaba K, merhaba K. Adamı kolay öldürürüz. Bir de buradan bam. Alıyorduk ki. Tabii ki anladım hocam. Dın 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 dın. Olmaz kanka. Dın dın dın. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan gideceğiz. Şuradan gol atacağız. Şuradan da vuracağız böyle adamlara. Nasıl plan? Inter Milan. He he dost. Kesin kesin hocam. Pardon hocam. Vızır vızır kombi. Vızır vızır kombi. Şuralarda kutu var mı diye bakıyorum. Nereden çıktın sen? Yahu yo yo. Şşş. Kaç kaç. Nubluktan nasibini almış. Ha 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 öldü. İnternet. Deli. Bana dediler de deli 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 deli.
Hep de kazanıyoruz be ya. Ne proluktur bu ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Şimdi iftihar vakti. Şimdi savaş vaktidir. Şimdi
Derslere çalışma vaktidir.
Dundururundururun. Ah! Ah! Şimdi 10 elmas. Herkes çok sever 10 elması. 10 elmas. Tabii ki 10 elmas alırım hocam. Hocam. Niye bu bana geliyor? Şimdi seni laciverte boyadım. Şimdi. Şimdi seni laciverte boyadım ya. Tıkır tıkır kombi, dümür döküm kombi. Şili'nin gücü adına bağırıyorum size. Herkes benim önümde. Neyse öyle bir şey demiyorum. Aa. Şşt. Şşt. Dostum. Ara beni, sor beni, hoşça kal. Ara beni, sor beni, hoşça kal. Gel sana bir ulti şoku atayım da. Puh. Iptıs çıktı, ıptıs çıktı, ıptıs çıktı, ıptıs çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçelim aynen.
Wow. Wow. Buradaki büyük kutu 44 yazdı ve bir şey çıkmadı. Bir karakter çıksa ne mutlu olmayız ya. Pro Supercell. Hi hi. Hadi iyi karakter çok mutlu oluruz. Şaşacağım zaten bir karakter bir şey verse. 6 yazdığı için teşekkür ederim. O yüzden karakter çıkacağı için mutluyum. Rico çıktı. Puh. Destansı ver destansı. Neyse iyi. Rico da iyi ha. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın, bay bay. İyi bakın, hoşçakalın, bay bay.